Kayınpeder ve kayınvalidenin eli öpülebilir mi? Ana ve baba diye hitap edilebilir mi? Kayınpeder ve kayınvalidenin eli öpülür. Fakat din yasak etmemiştir bunu. İnsanda bir kısım beşeri hislerin çok geliştiği, inkişaf ettiği bir devrede bulunan bizler, tahtı nikahında onun kızını, kerimesini bulundurduğumuz müddetçe biraz müteyakkız olmada fayda var. Böyle herkes için vaki ve varit değildir de, insanın bazen pes durumu olur, ruhen çok alçaldığı an olur. Allah muhafaza buyursun, kayınvalidesinin elini öperken şehevi bir his belirirse onda, ebediyen kızı ona haram olur. Müsahare. İşte böyle bir tehlike ve endişeden ötürü müteyakkız olmak lazım. Ama yaşlıysa şayet böyle bir hissin galeyan ve efendim tuğyanı bahis mevzu değil ise Allah-u Alem beis yoktur. İnsan el öpmek esasen bir şart değildir. Yani el öpmek iyi bir şey de değildir.